Dikkat! Bu videoda yüksek miktarda eğlence ve kahkaha, az miktarda küfür ve yoğun derecede saçma espriler bulunmaktadır. İyi seyirler dilerim.
Herkese selam millet. Minecraft serisine hoş geldiniz. Ee, G T A videosundan sonra, G T A serisine başladıktan sonra Minecraft serisine de başlayayım dedim. Başlayalım dedik. Ee, şimdi ben videoyu çekiyorum. Enes yok. Neden? Çünkü, e, ilk video ben evimdeyim. Enes evinde. İşte hani biraz bilgilendirme falan olsun diye de çekiyor olabilirim bunu. Şimdi Minecraft serisinde ne yapacağız? Hmm, hani klasik survival geçmeyecek. Daha çok çeşitli hani değişik yapılar. Ama tabii kendi kırdığımız bulduğumuz şeylerle. İşte ağaç evler, e, mağaraların içine gizli oyuklar yaparak bir hayat, e, yapacağız kendimize. Gördüğünüz gibi canım ve yemeğim az. Neden? Deminden beri koşturuyorum. Sonra yemeğimin azaldığını fark etmedim. Oradan buraya düşerek de canımı azalttım. E, kaç dakika olur? on beş dakikayı geçmesin diye yani ümit ediyorum. Geçmez diye ümit ediyorum. on beş dakikalık olacak bu Minecraft videoları. Bir önceki videoyu, e, montajlayamadık. Yani işte bundan sonra montajlı videolar gelir diye şey yapıyorum. Tahmin ediyorum. Hani size böyle sıkıcı sıkıcı konuşmayı bırakayım ben de. Medeniyet kuralım. Şu odun keşfi... Ke-, evet. Türkçeyi konuşamayan Alper. Neyse. Odun kesme işi en sinir olduğum iş. Ciddi anlamda çok insana nefretini döndüren bir iş yani. Sizin düşünceleriniz nedir bilemem ama ilk baş aşağıya inelim. Oradan kendimize şuradan klasik işte hani ilk video klasik şeyler olur muhtemelen. Ben birkaç, e, bilgilendirme yaparım. Taşlarımızı vesaire keselim. Kıralım daha doğrusu.
Ee, arkadaşlar görmek istediğiniz oyunları aşağıda yorumlara yazarak bizi bilgilendirebilirsiniz. Bu şekilde biz de hangi tür oyun çekeceğimiz hakkında bilgi edinmiş oluruz. Çünkü şimdi, e, bildiğiniz üzere siz de hani izliyorsanız zaten on on beş kişi falan izliyor diye tahmin ediyorum. Yeni açılmış bir kanalız. İşte yani geliş, gelişmek istiyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani bunu açtık. Ee, burada kalmayacak bu. Artık açtıktan sonra devamı gelecek. Hayırlısıysa, hayır, evet. Konuşamıyorum, bir heyecan mı basıyor? Hayırlısıyla. Şöyle üç tane yapalım abi. Yapamadık. Neyse işte çaktırmadım, devam edelim. İnek kesmemiz gerekebilir. Yemeğimiz bayağı azaldı ve koşamıyoruz. Ufak bir yerden düşersek. Ee, ayrıca chat inventory açık değil. Belki ileriki bölümlerde açarım. Aklıma eserse yani, çok hani kızarsam böyle lan gitti şu da bak dediğim bir şey olursa açarım. Şu iş çok sıkıcı ya. Ben acaba bunun sesini kıstım mı? Sesinin de geldiğinden çok emin değilim de. Kısmışım. Bu odunlar ayrı mı? Ladin tahtası, ladin tahtası. Değil. Ee, arkadaşlar Minecraft harici şey de gelebilir. Hani Minecraft serisi altında parkur videoları vesaire de gelebilir. İşte, e, online, yani online değil, multiplayer şeyle diğer oyuncularla <clears throat> yaptığımız şeyler de gelebilir. İşte nasıl oluyordu bakalım. Kit P V P falan mı oluyordu? Çok da hatırlamıyorum. Yani o tür videolar da gelebilir. Sizin istediğiniz bir şey olursa kesin yani yüzde yüz gelir. Orası ayrı da. Şimdi ilk evimi de, e, normal bir yere yapmayacağım. Anormal bir yere yapacağım. Çünkü serinin amacı o. Bu ev ilk evimizi yapalım. Bu, e, bölüm ilk evimizi yapalım. Bir bakındım şey yapmadan önce şuraya olabilir diye düşündüm ben ama Hani şey içeri doğru değil de daha çok şu anda ölüyoruz sanırım. Şu an öldük. Vallahi öldük. Ulan ya. Burada şey varmış bak. Kömür falan gördüm orada. Neyse onları almaya geliriz. Allah'tan başladığım gibi hani bir yer aramak için uzaklara da gitmedim. Buralardaydım yani. Şurada mı öldük? Ne yaptık? F P S düşüyor. Siz fark ediyorsunuzdur. Ona yapacak bir şey yok. Bu tür böyle boktan oyunları, küçük oyunları ben çekerim arkadaşlar. Orası kesin. yüzde bir trilyonun da üstünde bir olanak var. Çünkü bilgisayarım benim fazla oyun açmıyor. Hani açtığım oyunlarda sadece ben oynayabiliyorum. Video çekersem eğer <coughs> bilgisayar kendinden geçebilir. Çok muhtemel. Şöyle şuraya güneş de batarken, ay doğarken, öyle bir ilahi vardı sanırım. Ay doğarken çıktım yola, salavatlar.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür Hakka yüzler sürdüm. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları. Ay doğarken çıktım yola, selavatlar verdim dile. Gel gidelim cümle bile, güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.
Gurur duydum şu an kendimle. Sanki sevap kasmışım gibi. Öyle bir his oluştu içimde. Korku oyunları vesaire isteyebilirsiniz. Yani hangi oyun oynayacağımızı daha doğrusu isteyebilirsiniz. E, yorumlara yazabilirsiniz. Sizin doğrultunuzda, sizin yazdığınız şeyler doğrultusunda biz de yolumuza yön vereceğiz arkadaşlar. Hani bunu bilin. üç abone var şu an. Gururla söylüyorum böyle, hani Çünkü on kişi izledi videoyu. Bir kişi Allah. Senin Allah cezanı vermesin. Bir kişi biz olsak o on kişiden. Çünkü ben hiç izlemedim. İşte Enes bir defa izlemiş. Bu bir kişi biz olsak dokuz kişi izledi. dokuz kişinin üçü abone olmuş. Ha pardon, ikisi. Tabi. Enes diğer e, kanalından <laughs> abone <coughs> olmuştu. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. O diğer şeyden abone oldu. Dedi hani ilk açtık. Dedi yazıktır, günahtır. Sıfır abone. Hani orada böyle bir rakam gözüksün, bir sayı gözüksün. Elle tutulur bir şey olsun dedi. Ve abone oldu. Bu sayede ilk abonemiz de Enes oldu. Hani böyle bir şey vardır ya. Kendi resmini beğenmezsin mesela Instagram'da veya Facebook'ta. Siz de öyle mi bilmiyorum da. Yani siz öyle yapıyor musunuz yani bilmiyorum da. Bizim buralarda çok öyle hani kendi attığın fotoğrafı beğenmezsin. Onun gibi bir şey mesela. Kendi attığın, kendi açtığın kanalı takip ediyorsun. Aykırı bir şey. Ya bunlar aslında sıkıcı şeyler ya. Arkadaşlar şey de yapabiliriz. Hmm, Survival'da parkur. Neden olmasın? Why not? Why not da neden olmasın demek. Böyle de bilgilendirici bir kanalız. Gördüğünüz gibi şeyler çıkmaya başlamış. Şöyle. Şu şekilde. Bence evin içi iyi gibi. Çünkü şu an ilk başlangıç şekli bu yani. Buradan işte dolandırıp içeri bir şeyler yapabiliriz. Ki muhtemelen öyle olacak. Şimdi şuraları bir kapatalım. Ve bitti. Şuradan gelelim.
Şunları keselim. Hiç de uğraşamayacağım. Yeniden ekeriz buralara. Fidan vesaire düşüyor herhalde. Ekeriz yeniden buralara, bir şeyler çıkar burada. Ben şimdi bunlarla gidip de odun kesmek için kesmeye uğraşamayacağım. Söylediğim gibi hiç sevmiyorum. Sıfır. Bunu zaten neyi sevilebilir mesela? Bir de orası var. Tak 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 tak. İnsan sıkılıyor, beziyor böyle belli bir süre sonra. Mesela ben şu an bezdim. Kaç tane? yirmi beş tane de bezdim. Böyle şey yaparken, <clears throat> online oynarken ya ayrıca ayrıca onu şey yap ayrı da tadı ayrı. Hani yani herkese bir görev veriliyor. Görevini yapıyorsun falan da. Hani yani böyle bütün envanterini altmış dörtlüklerle doldurup da gelen insanlar oluyordu mesela. Arkadaşlar oluyordu bizim. Düşünsene bunu böyle altmış dördünü mesela kaç tane saniyede ve dakikada yapabilirsin? Saatlerce uğraş, uğraşman gerekebilir belki. En azından şeyde, Minecraft saatinde. İnsan yani sıkılır, patlar. Çok kötü olur. Başka da bir muhabbetimiz yok anasını satayım. Odun kesme muhabbetimiz. Şunu bir altmış dörtlük yapsam yeter herhalde. <clears throat> Bir altmış dörtlükten dört tane altmış dörtlük çıksa, bunun etrafını kapatsam çok da iyi olur, çok da güzel olur. O, o şu şekil giyinir, bu bu şekil giyinir. altmış, altmış bir. Aşağı indirecekler illa bize. Gelmişken şu, yalnız biz burada öldürmesinler. Bak et çıkmadı diyecektim. Çıkmış. Şuraya inip şey yapsam. bir, iki, sekiz tane elle mi oluyor? Ne oluyor şey? Fırın. Şimdi bunları pişirmek gerekir bir de. O yüzden dolayısı. Kaç tane oldu? Ha, daha varmış zaten bende. Hiç de gerek yokmuş. Şu anda hep vakit kaybettik. Bu ayı gördüm yani aklıma göre bak. Ayı. Ay ı. Gördüm aklıma geldi. Ee, ilahi koyarım ben oraya. Biraz önce bahsettim ya. Bahsettiğim yere koyarım. Siz muhtemelen dinlemiş oldunuz bunu. Keşke söylemeseydim. Şu anda hep üzüldüm. Fidanlar düşüyor. Bunları alalım.
Bir fidan bir insan mı? Ha, bir dil bir insan mıydı o? Öyle bir söz vardı ama hiç de alakam yoktur yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tarafta karanlık, bir tarafta yeşillik. Hani ortasından bir nehir geliyor. İkisini de dere, dene tarafını seç gibi böyle. Şuradan şey yapalım buralara. Şöyle cam yaparız. Tamam, şuraya ben şöyle işaret şey diyeyim. Oraları cam yaparız. Hatta burayı da cam yapalım. Bunun bir üstünü şu şekil. Evet. Çat. Böyle. Ananı, ananı. Ya. Buradan da anlaşıldığı üzere ilk bölümden ben chat inventory çekeceğim. Hatta şey de yok galiba. Koyun falan göremedim pempek. Pempek. Ben pek. Ee, spawn point çekerim orada. Ben bu şekilde uğraşamam çünkü. Hiç de yani Minecraft'ta da survival kurallarını da ihlal etmişim. Yani sallamaz beni yani. Daha başka bir şey söyleyecektim de. Gerek yok şimdi. Şöyle şu şekil. Şu şu şekil ev yapar. Bu bu şekil ev yapar. Ne olmuş burası? Ha. Bir kat daha çıkar mıyım? Çıkarım anasını satayım. Geniş olsun. Yani aşağıdan yukarı doğru şöyle rahat rahat olsun, böyle bir içi ferah olsun. Çünkü neden olmasın?
Of. Aslında bir nevi bu da sıkıcı. Çünkü şimdi ilk evimiz, evi ne bir atraksiyon yap- yapıyoruz şu an. Yani atraksiyon dedim mesela, kalkıp bir tasarım yapmıyoruz veya işte bir, bir tasarlanmış evin içine bir şekil şukul ayarlamıyoruz. Bir tur daha çıkayım anasını satayım. Fazla mal göz çıkarmaz. Ah. Şu an fazla mal göz çıkardı. Gitti kalbimin biri. Evine şu an fazla gal, fazla gaz. Allah'ım. Fazla göz. İkinci defa gö. Neyse. Neyse şu an hep fail oldum bu. Kaçıncı failim benim? Video başladı daha ilk bölüm. Trilyon defa fail oldum. Ebene düş hadi. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm bence yeter. Bir defa daha ölürsem çünkü kaldıramayacağım ben bunu. Yani ağlayacağım böyle burada. Oturacağım. Ağlayacağım. Hani o duruma geldim şu an. Ama çok da iyi oldu yani burası. Şu şeyde oynuyorum. Evet. Bayağı büyük hakikaten. Tam bakış açısında oynuyorum. O şeyiniz olsun yani haberiniz olsun. Oynamayanlara çok garip gelebilir çünkü. Normal bakış açısında oynayanlara çok garip gelebilir. Bana da mesela bu garip geliyor şu an. Sanki böyle yakınlaştırmışım gibi. Ee, arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer öncelikle çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi hani unutmayın. Yorum yapın. Videoyu beğenmeseniz olur. Çok da önemli değil o aslında da hani yorum yapın. O bizim için çok değerli. İşte kanala abone olun ki e, attığım videoların bildirimi size gelsin. İşte bu şekilde arkadaşlar. Yine de şeye başlamış olduk. Serimize de başlamış olduk. Hayırlı olsun diyelim. Ve bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde hoşça kalın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Allah'ım fail. <laughs> Öleceğim şimdi. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.